Efendim?
Alo, iyi akşamlar Mehmet Ali Bey.
Evet.
Ben Ali Osman.
Sen nerede çalışıyorsun?
Magazin Burada muhabiriyim ben.
Benim bu konuda artık konuşacağım bir şey yok. Avukata devrettik. Avukat konuşacak yani Şeyda Hanım diye. İstersen numarasını vereyim.
Peki biliyorum konuyla ilgili bir hassasiyet oluşmuş da bizim merak ettiğimiz hani birebir ağzınızdan bir ben röportaj yapmak istedim de kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim de.
Yok. Yani bu kadar benim söyleyeceğim bu konuyla ilgili.
Avukatınız
Avukat konuşacak yani bundan sonrasını.
peki avukatınız yani duyduğumuz kadarıyla bir galiba siz mahkemeye de başvurmuşsunuz size yapılan suçlamadan da o yüzden.
Ya o benim bilgim dahilinde değil. Gerçekten avukat biliyor.
Hı hı.
Avukat bana kimseye konuşma dediği için de konuşmuyorum yani. Ben zaten kavgadan yana bir insan değilim. Bu zamana kadar da hiç öyle olmadım. Kindar da değilimdir. Yani barıştan yanayım. Sadece bu kadar söylerim. Gerisi avukatın işi.
Peki sonra Mehmet Ali Bey, biliyoruz sizin böyle çok kibar bir insan olduğunuzu ama bu paylaşımı neden yaptınız? Yani kırgınlığınızın asıl sebebini peki?
Ben paylaştım. Bu paylaşımı sadece ben paylaştım.
Evet, evet.
Ben yazmadım. Onun farkındasınız değil mi?
Evet. Sizin manevi oğlunuzla da görüştük.
Ha.
Hani beraber dedi. Ben de onun yanındaydım zaten dedi bu paylaşım.
Yok öyle beraber böyle bir şey yazmam zaten. Yani bana yakışmayacak bir şey. Ben kadın haklarını savunan biri olarak öyle bir laf etmem yani. Sadece onu paylaştım orada o kadar. Televizyon programında da söylediysem o paylaşılan şeyi oradakini söylemiş olabilirim.
Peki o zaman sizin yani siz ona söylemediniz o manevi oğlunuza ki şu paylaşımı.
Yok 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 öyle bir şey.
Sadece kendisi.
Yok. Sadece ki önce zaten belli değil mi? Paylaşmışım ben.
Evet ama biz kendisiyle telefon görüşmesi yaptığımız zaman ben Mehmet yani benim manevi babam olduğu için hatta beraber yazdık.
Oradan alıp.
O çok kırgındır Seda Hanım'a. 2 sene hastalık döneminde.
Yok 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 beraber yazmadık. Beraber yazmam ben o tarz şeyleri. Niye kimseye ortak edeyim yani bu tip şeye?
Doğrudur efendim. Doğrudur.
Evet, bir avukatımın size telefon numarasını şimdi yollarım.
Çok rica ederim. Çok çoğunluğunda görüşürüz.
Bir onunla görüşün.
Peki Mehmet Ali Bey, izniniz var mı? Ben bu birebir sizinle görüşme yaptığım şeyini bir kendi haberimde kullanmak için.
Tamam kullan ama tarafsız ol yani.
Tabii tabii, yok tabii. Doğrudur.
Ne Seda'nın tarafında ol ne benim tarafımda. Bak benim tarafımda ol da demiyorum.
Doğrudur efendim. Tamam efendim.
Objektif olarak bunları söyleyebilirsin.
Tamam efendim. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Rica ederim canım. İyi akşamlar.
Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Sağ ol canım.
Sağ olun.
Bay bay.